Herkese merhaba. Nasıl Başardın'ın otuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Beni bu bölümü hazırlayan Helen Bir ailesine sizlerin de çok teşekkür ederim. Bugün Rahmi yok, Alperen bizimle. Alperen, sana teşekkür ederim bu yolda beraber olduğumuz için. Bugün neredeyiz? Bugün şehrin en popüler lokasyonlarından biri olan Kolezyum'dayız. Kolezyum'da bir girişimciye ve onun aslında anına konuk olacağız. Bu girişimci aslında baktığınızda şehirdeki en ünlü ve popüler yemek fotoğrafçısı Fatih Likoğlu. Fatih Bey'in yol hikayesini, süreçte yaşadığı iyi kötü anılarını ve aslında gerçekten deneyimlerini paylaşmasını isteyeceğiz biz de. Bakalım bu yolda neler olmuş ve bize hangi anılarını anlatacak? Hep beraber görelim. Hadi gidelim. Şu anda Fatih Bey Larain'de bir ürün çekiminde. Onun aslında çekim platosuna dahil olacağız ve onun yol hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım neler yapıyor ve bize neler yaptıracak.
Geldiniz. Nasılsınız Özgür?
Sizi vallahi iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Sizi birazcık alanınızı böyle artık işgal edeceğiz. Ama çok kısa birkaç sorumuz var.
Tabii ki.
Hem zaten şehirde çok fazla iş yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Aynı zamanda çok fazla beraber de hani bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Tabii.
O yüzden Eskişehir ailesi ve Eskişehir aslında Fatih Likoğlu'nu tanımasını istiyorum ben.
Evet.
Biz de biraz kendinizden bahseder misiniz?
Fatih Likoğlu iki bin on yılından beri yemek fotoğrafı çeken, Eskişehir'de birçok restoran, kafenin içeriklerini üreten, sosyal medyalarına fotoğraf üreten, aslında içerik üreticisi, menü çekimi, fotoğrafçı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fatih Likoğlu fotoğrafçıdır.
Hı hı.
Yaptığımız işlerde de işte gördüğünüz gibi bir restoranta geldiğimiz zaman önce restorantın duygusuna, dokusuna uygun fotoğraflar, içerikler üretiyoruz.
Hı hı.
Mesela yaptığımız şeylerden bir tanesi işte buradaki bir butik kafede yani yapabilecek konseptler, mesela bir filtre kahve için oluşturduğumuz konseptler var.
Çok güzel görünüyor bu arada. Hı hı.
Şimdi yaptığımız şey aslında ne? Fresh, açlık duygusunu oluşturan temiz fotoğraflar çekmek.
Hı hı. Hı hı.
Fazla e, yapay fotoğraf olmayan, gördüğü zaman acıktıran, hisleri oluşturan, onun dışında restoranta katkı sağlayabilecek işletmeler için fotoğraf üretimi.
Hı hı. Çünkü aslında onu görüp geliyor insanlar ya baktığınızda.
Aslında evet, yani
Ürün çok lezzetli olabilir ama baktığınızda aslında insan artık bir fiziksel bir şey görmek istiyor. Yani hani Instagram'da bir Reels görmek istiyor, bir post görmek istiyor, bir story görmek istiyor.
kesinlikle
Ve aslında onların arka plandaki kişi sizsiniz, aynen öyle yani o yüzden.
biz oluyoruz. Evet, bizler gibi yemek fotoğrafı çeken kişiler. Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Şöyle, yemek fotoğrafı aslında lezzetli bir şeyi lezzetli göstermek üzerine.
Hı hı.
Lezzetsiz bir şeyi de lezzetli gösterebiliriz biz fotoğrafçılar. Ama işletmeler, normalde bütün işletmeler lezzetli içerikler hazırlar.
Hı hı.
Lezzetli ürünler hazırlar. Ama iş fotoğrafa geldiği zaman onu lezzetli göstermezler.
Hı hı.
Onu gösteremedikleri için, lezzetli gösteremedikleri için sanki o ürün lezzetsizmiş gibi algılanır.
Hı hı.
Aslında yemek fotoğrafçıların devreye girdiği nokta bu.
Algı aslında biraz, aynen.
Evet, işletmeler, sizler zaten bin bir emekle, çabayla ürettiğiniz şeyleri e, son kullanıcıya lezzetli bir şekilde göstermek için bütün çabamız, emeğimiz bu.
Hı hı. Hı hı.
Aslında normalde hep şey derler, fotoğrafta gördüğümle Önüme gelen aynı değil derler.
Hı hı.
Aslında bu öyle bir şey değil. Fotoğrafta gördüğün bir filtre kahve, bir tatlı. Yani içeriği aynı.
Hı hı. Hı hı.
Ama o fotoğrafı doğru bir şekilde çekildiği zaman sende uyandırdığı his lezzetli bir fotoğraf hissi.
Aynen öyle. Ya insanın biraz aslında acıkması lazım. Acıktırması lazım yani.
Evet, yani en ilkel duygu bu. Yani hani ilkel duygulardan biri nedir? Barınmadır. Yani işte dürtü, yani açlık duygusu yani hani baktığın zaman o sana o hissiyatı veriyorsa neyle çekildiğinin bir önemi yok.
Hı hı.
Makineyle çek, telefonla çek, önemli değil.
Hı hı.
Ama doğru ışıkta düzgün bir şekilde fotoğrafı çektiğin zaman o zaten amacına hizmet etmiş bir fotoğraf olur yani.
Ama şöyle Fatih Bey bence, şimdi ben onunla gelmek istiyorum.
Evet.
Şu anda baktığınızda siz bir girişimcisiniz ve dediğiniz gibi şu an telefonlar hep son model oluyor.
Evet.
Artık makineler de çok artık pahalanmaya başladı ve artık telefonu alan şu an ben fotoğrafçıyım mesela ortalıkta hani gezmeye başladı yani.
Hı hı.
Buradaki aslında durum şu, biraz bana şey geliyor yani. Siz bu işi aslında profesyonel yapıyorsunuz ve yıllarınızı vermişsiniz.
Evet.
Prop malzemeleri ayrı, makine ekipman ayrı, kendinizin deneyimi ayrı. Aslında hepsi bir, bir araya gelmiş bir oluşum, bir aslında sistem.
Evet.
Bir girişimci olarak mesela şu anki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü aslında baktığınızda her şey çok pahalanıyor ve siz pahalı bir iş yapıyorsunuz ve insanların alım gücü azalıyor artık hani ş-, yani ülkede bir hani problem olduğu için ve ben hani şunu merak ediyorum mesela Fatih Likoğlu bu kadar olumsuzluklar içinde aslında nasıl başarıyor?
Şimdi şöyle, öncelikle herkesin kullandığı, hani kullandığımız cihazlar aslında birer fotoğraf makinesi.
Hı hı.
Bunlar artık telefon değil. Bu, bu iş telefonla yapılabileceğini de gösterdik. Yani bunun dersini de verdik, telefonla fotoğrafçılık kısmını.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Anlatacak bir hikayen, doğru ışığı kullanmayı öğrendiğin zaman da telefonla da fotoğraf çekilebilir.
Ama işte deneyim giriyor aslında bu işin de yani.
Evet, yani şimdi ışığı anlamak, olayı anlatmak, konuyu anlatmak.
Hı hı.
Şimdi benim burada kiraladığım bir depom var. Bu depo ne için?
Hı hı.
Sadece benim prop malzemelerim için.
Hı hı.
Tabak, çanak, tabii ki örtüsü, tahtası, ahşabı, kaşığı, çatalı, bunun için bir yer tuttum ve burada malzemelerimizi saklıyoruz.
Kompozisyon yaratıyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Yani bir çekim için bize geldiği zaman önden hazırlığımızı yapıp oraya uygun hangi zemin kullanılabilir? Bunun ön hazırlığını yaparak geliyoruz.
Hı hı.
Şimdi basılı mecraya girildiği zaman eğer bir menü, şimdi o kadar çok biz Instagram'dan bakmalara alıştığımız için fotoğraflara sanki filtresiz bir fotoğraf bize iyi değilmiş gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü çok fazla filtreye maruz kaldık.
Hı hı.
Ama yemek fotoğrafçılığın özü her zaman dediğim gibi en başta açlık duygusu.
Hı hı.
Eğer ne kadar çok fazla işlem ya da bir şey kattığın zaman, o duygudan uzaklaştığın zaman teknik olarak fotoğraf güzel gözükebilir ama acıktırmadığı için amacına uygun olmuyor.
Amacı kötü, aynen. Aynen.
Ya bizler tabii ki burada ekipmanlarımız filan telefonla çekilebilir ama burada çalışırken bilgisayar kullanma nedenimiz acaba netlik kaçtı mı?
Hı hı.
Acaba yemek fotoğrafında şöyledir. Tripod olmazsa olmazımızdır. Çünkü bir santim ileri çıkmakla bir santim geri çıkmak arasında fotoğrafta çok büyük etki ediyor.
Bütün sistemi değişiyor, aynen.
Makro objektifle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yüzden tripod sabit, burada bakabildiğimiz bir kadrajdan bakarak kompozisyonumuzu oluşturuyoruz.
Hı hı.
İyi kompozisyon, iyi ışık, doğru aydınlatılmış bir şeyle ve doğru hazırlanmış ürünle yapamayacağınız, yani olmayacak hiçbir fotoğraf yok. Ya bunu neyle çektiğinin bir önemi yok.
Hı hı.
Telefonla da yapılabilir ama işin özünü kaybetmemek.
Hı hı.
Doğru, yani ışığın kuzeyden gelen bir yerden kurduysan, o ışığı yumuşatabildiysen ya da anlatmak istediğin duygu neyse, o restoranda yaşatmak istediğin duyguyu biliyorsan, önden de keşfini yaptıysan e, cihazın hiçbir şey yok.
Hı hı. Rahatlıkla aslında.
Yani bende bütün aralıklarla cihaz var. Çünkü benim işim fotoğrafçılık. Bana geliyor, billboard işi de geliyor, daha büyük mecralara baskı için de geliyor, bina giydirme için de geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada makinalar devreye giriyor.
Hı hı.
Tabii ki bu uğraş, fotoğrafçılık bakıldığı zaman ucuz bir uğraş değil.
Değil, aynen öyle. Maliyetli bir şey aslında yani.
Yani e, yani kazanması e, taşralarda, Anadolu'da ne kadar zor olsa da ama ekipman olarak İstanbul'a aynı paraları öderiz ekipmanlara.
Hı hı. Hı hı. Çünkü aslında ekipman her tarafta aynı fiyatı yani.
Her tarafta aynı ama burada biraz daha farklı.
Aynen. Hizmet farkı zaten.
Burada işin özünü, yani şimdi ben iki bin on yılından beri yemek fotoğrafı çekiyorum.
Hı hı. on dört yıl olmuş aslında.
on dört yıl, on beş yıl ve bunun öncesinde e, diyalarla, filmli makinalarla fotoğraf çekiyorum.
Hı hı.
Ben dedim ki ben fotoğrafçıyım yani ben ışık baktığımız zaman işte burası kaç diyafram, burası kaç örtücü, kaç I S O, ya bu, bu parametrelerde dönüyor her bir şey ama bunun dışında e, kaç tane restoranda işlem yaptım, hamburger hazırladım, kaç tane şeflerle çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bu da bize bir deneyim kazandırdı.
Ben o zaman şu an şeyi sormak istiyorum. Normal şartlarda bizim dahil olduğumuz her girişim alanında aslında biz onların bir aksiyona dahil oluyoruz.
Evet.
Bugün bana ne yaptıracaksınız bu ortamda?
Şimdi bugün sana e, normalde bu sistemimiz gün ışığında yapılan, yani aslında biz paraflaşlar, yani stüdyo ışıkları da kullanıyoruz.
Ayarlandı. Tamam. Hı hı.
Stüdyo ışıklarını da aslında gün ışığına benzetiyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada gün ışığında size göstereceğim ayarlarla, yapacağınız kompozisyonla iştah açıcı bir içecek fotoğrafı çekeceksiniz.
Tamam.
Biliriz.
O zaman ne yapacağız?
İşte burada ya I S O, ya yemek fotoğraflarında I S O ile çok fazla arttırmıyoruz.
I S O'yu mu şey yapacağız? Hı hı.
Biraz daha diyaframdan, tripodla, işte burada tripodla çekmek burada çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bir bölü yüzün altına inebilmek için bir bölü yüzün altına indiğin zaman makinalarda elde titreme yapar.
Hı hı.
Biz yemek fotoğrafında flu fotoğrafları hiçbir zaman tercih etmiyoruz. Yani titremiş fotoğraflar hiçbir zaman iyi olmaz. O yüzden tripod çok önemli. Elde çekim yapmıyoruz. İstediğimiz gibi örtücüyü örtücüden şey yapmak için düşebiliyoruz. Yani bir bölü altmışlara kadar yine düşebiliyoruz. E, tekrar bir daha aynı ışıkta çekimini dene. Evet, ürünün geldi.
Şu an daha daha ben buradayım diyor aslında biraz şu an.
Evet. Evet.
Ben şöyle, ben daha fazla burada zamanınızı almadan son bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Sonrasında rahatsız bırakacağız sizi. Ee, şu anda aslında bir girişimci çağında yaşıyoruz ve siz de bir girişimcisiniz.
Evet. Evet.
Arkanızdan gelen yeni nesil girişimcilere ne önerirsiniz?
Şöyle, geçen sene Turizm Fakültesi'nde yemek fotoğrafçılığı dersi verdiğim zaman şunu vurgulamak istedim. Turizm Fakültesi'nde okuyan çocuklara. Sadece şef ya da yani o fakülteyi bitirdiğiniz zaman ya da hani bu bir mesleğe fotoğrafçılığı yapmak istediğiniz zaman sadece fotoğrafçı olmak değil. Bir kol var. Mesela biz buradan bahsetmedik ama yemek stilistliği, prop stilistliği diye bir meslek var.
Hı hı. Hı hı.
Bu yani bu coğrafyada yok. Yani Taşra'da yok. Yani Eskişehir'de yok. Buralarda yok. Biz kendimiz yani deneyimle öğrendiğimiz bir şeyler.
Hı hı.
Şimdi çekim hileleri denildiği zaman işte krema yerine tıraş köpüğü kullanmaları, bal yerine makine yağları falan.
Hı hı.
Bunlar tabii ki artık Instagram'da, YouTube'dan da dönüyor ama yani sadece bir fotoğrafçılık değil, stilistlik diye de bir meslek var ve o turizm fakültesinden mezun olanlar illa şef olmak için değil, fotoğrafçı olabilirler ve emin ol artı bir ileride olacak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yemeğin de doğasını bildikleri için yani stilistlikler, stilistler beraber çalıştığı zaman onlara artı bir değer katacak. Böyle bir yol da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün mezun olanların illa şef olması değil. Girişimlerde ben fotoğrafçılıkta yemek fotoğrafçılığına gelene kadar foto muhabirliği yaptım, sokak fotoğrafçılığı çektim, birçok fotoğraf.
Hı hı.
Ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Ve yemek fotoğrafçılığındaki o zevk benim bambaşka bir noktaya gidiyor.
Hı hı.
Yoksa ben stüdyo fotoğrafında e-ticaret ürünleri de çekebiliyorum.
Hı hı.
Ama on dört yıldır o kadar çok restoranda, o kadar çok şefle çalıştım ki ve fotoğraf çektim. Emin ol ilk çıkan fotoğrafımı billboardlarda Eskişehir'de nasıl gezdiysem hala ilk günkü heyecanım gibi <laughs> billboardlarda çıkan fotoğraflarımda hala heyecanlanırım. Şu hataya kesinlikle düşmesinler. Herkes bu hal. İşte bende o ışıklar yok, o para flaş yok, o tripod yok, o makine yok, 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 yok.
Hı hı.
Telefonum var.
Hı hı.
Yani kadrajını öğrenirsin, ışığı doğru anlarsın. Telefon tripodları var. Telefonu tripodlarla biz bunu doğru ışıkla aynı makinayla, telefonla derste öğrencilerimle beraber bu fotoğrafı çektik.
Hı hı.
İnan yan yana koydukları zaman doğru ışıkta hangisi makine hangisi telefon anlaşılmadı bile.
Anlaşılmıyor.
Yani yeter ki anlatacak bir hikayen olsun, bunu yapmak iste. Yani bahanelere sığınma. O gün yeni bir gün, kalk fotoğraf çek.
Hı hı.
Ee, hiç unutmuyorum, ilk yemek çekimine gittiğim zaman ben burada çekim yapmak istiyorum deyip inatla bekleyip bana ürün çıkaracaksınız ve ben çekeceğim deyip yani o zamanları da yaşadık ama şükür şu anda Eskişehir sahiplendi. Kime bir restoran ya da bir menüde yani bir ihtiyaç olduğu zaman akıllarına ben gelirim, çalışırız, şey yaparız.
Hı hı. Bu güzel bir şey bence.
Birçok reklam ajansıyla çözüm ortaklığı yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden cebindeki telefon taşıyan herkes aslında bir fotoğraf makinesi taşıyor. Tabii ki bu makinalarda benim başka zevkim yok.
Hı hı.
Bu makinaların daha iyisi, daha iyisi hep bizi daha iyi ileriye getirecek. Fotoğraf çeksinler.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
<laughs> Çok sağ ol.
Bizi bu alanda ağırladığınız için.
Çok. Ne demek? Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Daha bakalım hangi alanlarda sizle karşılaşacağız. Çünkü Eskişehir güzel bir yer bence de.
Evet, evet, evet.
Üretken bir yer. Siz de üretken bir insansınız.
Kesin.
Umarım tekrar yolumuz kesişir.
İnşallah her zaman.
Nasıl Başardın'ın otuzuncu bölümü burada sona eriyor. otuzuncu bölümde konuğumuz yemek fotoğrafçısı Fatih Likoğlu'ydu. Fatih Bey'in yol hikayesini dedik. Ona bu alanı bize açtığı için çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda beni bu bölümü hazırlayan H L M B ailesine çok teşekkür ederim. Alperen, sana teşekkür ederim bu yolda beraber olduğumuz için. Bakalım bir sonraki bölümde hangi girişimciyle, hangi alanda ona hangi aksiyonla eşlik edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.